LGS öğrencisinin mutlaka sahip olması gereken alışkanlıklar. Bunlardan birincisi her gün düzenli bir şekilde paragraf çözmek. Bunu minimum 20 soru, maksimum 50 soru olacak şekilde yapabilirsiniz. Her gün düzenli şekilde paragraf çözmek sizin anlama becerilerinizi geliştirecek. Sadece Türkçe değil, diğer 5 derste de katkı sağlayacak bir alışkanlık. LGS öğrencisi mutlaka ve mutlaka ajanda kullanmalı. Ajandası olmayan bir LGS öğrencisi olmamalı ve kendisine her gün düzenli görevler vermeli ve bunları tamamladıktan sonra ajandasına tik atmalı. Bunun beynimizdeki dopamin hormonunu arttırmasıyla birlikte motivasyon hissini de artıracaktır. Bu yüzden ajanda kullanmak aslında çok faydalı bilimsel olarak da. Onun dışında LGS öğrencileri sosyal medyayı az kullanmalı. Sosyal medya kullanımınızı sınırlandırmanız odak sürenizin artması ve daha verimli çalışmalar gerçekleştirebilmeniz için size yararlı olacak. Diğer bir alışkanlığımız ise nefes egzersizleri yapmak. LGS öğrencisi heyecanını kontrol altına alabilmek için mutlaka düzenli nefes egzersizleri yapmalı. Nefes egzersizlerinin en basit örneklerinden birisi 4 saniyede nefes alıp 4 saniyede tutup 8 saniyede vermek. Bunu her gün düzenli olarak 10 kere tekrarladığınızda kendinizi daha rahatlamış ve sakin hissedeceksiniz. Özellikle bu tekniği denemelerde kullanırsanız da heyecana bağlı yaptığınız yanlışlar azalacaktır ve daha rahat bir şekilde sınavlarınıza odaklanabileceksiniz. Daha fazla LGS taktiği için bizi takipte kalmayı unutma. Herkese başarılar.